Sarıyer Kola Gönül Dağı'nı sunar.
Kıyıdan kenardan minareden düştü gel. Civanım düştü gel.
Sen de düş çatıdan artık.
Hep beraber yarışmaya gidiyoruz. Ramot görücüye çıkıyor. Kazanacağız inşallah.
E de burada Mamut yazıyor.
Mahmut değil mi ismi?
Mamutların soyu tükendi hanımefendi. Onun bir adı var, Ramot.
Sen hep böyle vefalı mısın?
Hatıralar kolay kazanılmaz Kiraz Hanım. İnsan büyüdüğünde hep çocukluğuna sığınırmış. Resimler, isimler, hepsi birer sığınak.
Onu düşürmüşsün orada.
Şey şeydeydi.
Cüzdanında.
Evet.
Bu dünya suretini saklayanlarla dolu Ciritçi Abdullah. Surete kanıp sileti unutanlarla dolu.
Ne feryat edersin divane bülbül, senin bu feryadın anam gülşene kalsın.
Gönül Dağı Cumartesi günü T R T bir'de.
Sarıyer Kola Gönül Dağı'nı sundu.